Arkadaşlar hoş geldiniz. <clears throat> Evet, on on Nisan iki bin yirmi beş Perşembe günü arkadaşlar. E, Cuma gecemiz, hayırlı cuma gecelerimiz, hayırlı cumalarımız olsun inşallah. Amin diyelim. Evet, on Nisan Cuma iki bin yirmi beş e, Cuma gecesi Perşembe akşamı arkadaşlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, şu an için rüzgarlarımız maşallah arkadaşlar. E, güneyli, evet, doğuda, günü, e, batıdan <clears throat> Akdeniz'de, Karyal'dan, batıda, e, Marmara'da şu an için lodos var. E, hava biraz yumuşadı arkadaşlar. Evet, bayağı da soğuktu gerçekten kaç gündür. E, Lodos'ta bayağı bir yumuşadı şu an için. Ama hemen e, bu gece itibaren arkadaşlar e, adeta soğuk hava <coughs> şöyle bir geri çekilip evvelallah tekrar <clears throat> güçleniyor arkadaşlar. Allah'tan e, yeni bir dalga geliyor. E, tabi bu soğuk hava üzerine yeni bir dalga arkadaşlar eklenmesiyle rüzgar tekrar karayele dönme ihtimali var. Özellikle bu geceden itibaren evet, Karadeniz açıklarında, Marmara'da karayel, şiddetli bir karayel görülüyor arkadaşlar. Ege'de de kuzeyli rüzgarlar. Evet, özellikle arkadaşlar Karadeniz üzerinde yoğun bir fırtına ihtimali var. E, ben denizcileri uyaralım arkadaşlar ve cumartesi tekrar rüzgarın batıya dönme ihtimali var. Marmara'nın doğusunda, Karadeniz'de. Deniz üzerinde yine karayel görünüyor. Evet, iç kesimler arkadaşlar e, yine rüzgarlar yarın kuvvetli görünüyor şu an için. Özellikle İç, Ana- İç Anadolu'da yine karayel yarın da kuvvetli görünüyor. Evet, yine komple karayel görünüyor arkadaşlar. Ardından Akdeniz'de de cumartesi kuvvetli fırtına ihtimali var. Evet, önümüzdeki hafta arkadaşlar artık yüksek basınçla evvelallah yavaş yavaş havalarımız durulabilir. E, rüzgarlar hafiflemesi bekleniyor. Öyle önümüzdeki e, ayın on yedisine itibaren artık havalarımız iyice durulabilir. Şimdi tabi rüzgarlar görülüyor arkadaşlar ama çok şiddetli bir rüzgar görünmüyor şu an için. Evet, şimdi çok merak edilen yağış durumuna inşallah geçelim. Ee, çünkü özellikle bu geceden itibaren tekrar e, yağışlı sistemin içine girme ihtimali var arkadaşlar. E, cephe sistemi e, fırtına hattı görüyorsunuz. Batı Karadeniz'den şöyle Marmara, e, İstanbul arkadaşlar. Marmara'nın doğusu üzerinden Karadeniz'e uzanan bir fırtına hattı bekleniyor. E, bu hat üzerinde arkadaşlar şimşek gök gürültüsü ihtimali de var. E, özellikle gece yarısından itibaren, yani saat on birden itibaren İnşallah İstanbul'da da e, gök gürültülü yağış ihtimali var. E, evet, şu an için şu anda bir gök gürültülü fırtına beklenmesi de arkadaşlar inşallah böyle bir ihtimal var. Yani saat yirmi üçten itibaren soğuk havanın girişiyle e, İstanbul üzerinde gök gürültülü şimşekli yağış ihtimali var. Evet, ardından arkadaşlar Marmara'nın güneydoğusuna doğru bu şimşekli yağışlar inşallah e, ilerleyebilir.
Evet, bayağı hareketli havalar geçiyoruz arkadaşlar. Maşallah çok hareketli bir hava etkisindeyiz. Gerçekten havalarımız hareketli maşallah. E, nerede hareket? E, orada bereket diyelim arkadaşlar. Eyvallah. Bunlar da inşallah bol yağmur demek. Bereket, e, hareketlilik, bereketi inşallah delalet. Evet, bu gece arkadaşlar gök gürültülü yağış İstanbul'da, özellikle İstanbul çevresinde e, orajlı gök gürültülü yağış ihtimali var inşallah. Yoğun bir sağanak ihtimali var. Saat on birden itibaren. Evet, e, ardından arkadaşlar zaten yağışın kara dönme ihtimali var. Belki Batı Karadeniz kıyılarında da gök gürültülü yağış görülebilir. Evet, bu gece itibaren İç, İç Ege'de, İç Anadolu'da, Karadeniz'in iç kesimlerinde, Marmara'nın e, doğusunun iç kesimlerinde, güneyinde, güneydoğusunda arkadaşlar. Şöyle Bursa, Yalova tarafında, İzmit tarafında da, Bilecik tarafında da e, kar yağışı bekleniyor, görüyorsunuz. Kış gibi görüntü arkadaşlar gerçekten. E, yarın sabah saatlerinde özellikle e, bu kar yağışının bayağı bir yayılma ihtimali var. Yani İç Ege'de, İç Ege'nin doğusunda arkadaşlar daha çok. İç Anadolu neredeyse komple, Karadeniz'in iç kesimleri komple kar ihtimali var. E, Batı Karadeniz kıyılarında da kar ihtimali görünüyor. İç kesimlerde dahil arkadaşlar. E, kıyılar tabi sulu kar şeklinde bekleniyor. Evet, İstanbul'da şöyle arkadaşlar öğleden sonra Anadolu yakası için e, kar ihtimali var. Belki Avrupa yakasında da sulu kar ihtimali görülebilir öğleden sonra. Evet, İstanbul için öğleden sonra arkadaşlar kar ihtimali daha fazla görünüyor. E, büyük ihtimal birçok semtte inşallah, inşallah arkadaşlar bu kar yağışı görülebilir. E, öğleden sonra bekleniyor ve e, yine gök gürültülü olma ihtimali var. E, pek tabii ihtimali çok yüksek değil arkadaşlar ama e, yine böyle gök gürültüsü belki görülebilir ama daha çok bu geceki ihtimal daha fazla, yani gök gürültülü sağanak ihtimali. Yarın belki birkaç semtte İstanbul'da havada kar yağışı görülebilir. E, daha çok böyle dolu, dolu tarzı arkadaşlar, yani groper, e, groper tarzı yağışlar görülebilir, buz tanesi şeklinde. Evet, iç kesimlerde ise Karadeniz iç kesimi, İç Anadolu arkadaşlar. Yarın inşallah <clears throat> komple kar bekleniyor. Gerçekten kış gibi görüntü. Ardından yarın akşamdan itibaren İç Anadolu doğusu ve Doğu Anadolu'ya bu kar yağışının ilerleme ihtimali var. Hatta Güneydoğu'nun çeşitli kesimlerinde bile kar ihtimali olabilir. Ee, daha çok yükseklerde ve doğusunda bekleniyor. Güneydoğu için tabi Basra'daki sıcaktan arkadaşlar etkilendiği için Güneydoğu e, buraları biraz kar yağışının gelme ihtimali düşük. Belki çok yükseklerinde olabilir. Evet, kar yağışı arkadaşlar maşallah bu zamanda bile yoğun kar yağışı haberi yapıyoruz. Evet, hadi hayırlısı diyelim. Evet. E, Ve çiftçilerimizi de uyaralım arkadaşlar. Çünkü artık don ihtimali var. Gece ayazları da bu kar yağışıyla bir soğuk havayla etkili olabilir, etkili olma ihtimali var. Evet, cumartesi de tekrar iç kesimlerde yeniden kar görülebilir. Daha çok Karadeniz'in iç kesimi, İç Anadolu'nun çeşitli kesimlerinde e, kar yağışı görülüyor. Evet, ardından arkadaşlar pazartesi de yine iç Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde yoğun kar ihtimali var. Tam kar böyle görülebilir. Görüyorsunuz Orta Karadeniz'in iç kesimleri yoğun kar görünüyor. E, ardından doğuya doğru ilerliyor arkadaşlar. İç Anadolu doğusu önümüzdeki salıya kadar artık yurdumuzda hep kar görüntüsü devam ediyor. Ancak arkadaşlar ayın on altısından itibaren artık e, kar yağışları tamamen ülkemizden e, ülkemize ayrılması bekleniyor arkadaşlar. Öyle olan e, havalarımızın ısınması bekleniyor. Yani bayağı bir karlı günlere de geri dönüyoruz diyebiliriz. Evet, sıcaklık da arkadaşlar bugün e, biraz yükselmişti gerçekten. E, bugün ılık havayı İstanbul'da bayağı bir hissettik evvelallah. Ama gece yarısından itibaren tekrar kış gibi bir hava tekrar görebiliriz. Gündüz biraz güneş açsa da e, yine hava kapandığı anda soğuk olabilir. Evet, İstanbul için arkadaşlar soğuk hava kısa sürebilir. E, daha çok böyle sabah saatlerinde ve öğlen, tabii öğlen arkadaşlar güneş açtığı için İstanbul'da kar ihtimali yine düşük olabilir. Yani çünkü güneş açtığı anda ısınıyor hava. E, bu yüzden yani böyle hava kapandığı anda anlık bir kar yağışı İstanbul'da görebiliriz ama İstanbul için ihtimal böyle farklı, yani her an değişebilir gibi görünüyor. İhtimal yarı yarıya diyebiliriz. Evet, sıcaklık da arkadaşlar artık cumartesiden itibaren şöyle güneşi gören yerlerde yükselebilir. Güneş e, yine gece ayazları çok kuvvetli görünüyor. Özellikle e, iç kesimlerde ve Doğu Anadolu'da gece ayazları arkadaşlar çok kuvvetli olabilir. Yani iç kesimler komple <clears throat> Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Akdeniz iç kesimleri, İç Ege'nin yükseklerinde, Marmara'nın güneydoğusunda da yine gece ayazları devam edebilir önümüzdeki çarşambaya kadar. Evet, artık arkadaşlar e, önümüzdeki haftadan hafta başından itibaren inşallah e, güneş güneşlenmeyle sıcaklık bayağı artma ihtimali var. Özellikle haftaya cuma, yani ayın on sekizi gibi e, inşallah birçok şehrimizde Marmara'da sıcaklıklar görüyorsunuz yirmi altı yirmi yedi derece çıkabilir. Güneyinde evet yirmi altı derece, İstanbul'da yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş dereceler. E, doğusunda yine yirmi beş yirmi altı dereceler. İç Ege'de arkadaşlar yirmi beş dereceler. İç Anadolu'da e, yirmi iki yirmi bir, iç yine Karadeniz iç kesimlerinde yirmi iki yirmi üç derece çıkma ihtimali var. Evet, yani inşallah arkadaşlar ayın on, on altı on yedisinden itibaren inşallah ısınıyoruz. Ama öncesinde gerçekten efsane bir soğuk hava ve kar birçok şehrimizde lapa lapa hakiki böyle kar ihtimali var. Özellikle yarın. Evet, inşallah arkadaşlar detayları vereceğiz. E, hepinize hayırlı akşamlar dilerim, hayırlı cumalar dilerim. İnşallah tekrar yeni videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.